Geleneksel yöntemle zeytinyağı sıkmak ve onu ilaç olarak kullanabilmek için bir düzenek hazırlamaya başladık. Elimizdeki malzemelerle bir pres planladık. 32'lik gijon vardı elimde bir tane. Onu ortasından ikiye böldüm. 8'e 12'lik kutu profil vardı. Ondan bir zemin hazırladım. İkisini birleştirdikten sonra araya somunları da kaynatarak bir zemin oluşturduk. Ondan sonrasında zeytin kasalarında sıkmayı planlıyoruz zeytini. Zeytin kasasının içerisine 5'e 10'lardan bir zemin, sağlam bir zemin oluşturduk. Onun üzerini kapatmak üzere de yine aynı ebatlarda yine 5-10'dan bir sıkma tablası hazırladık. Onları ikisinin arasına zeytinleri çuvalıyla koyup ondan sonra sıkma işlemine geçeceğiz. Tabi zeytinlerin öncelikle sıkmaya geçmeden evvel çiğnenilerek hamur haline getirilmesi gerekiyor. Zeytinleri Amerikan bezinden yapılmış torbaların içerisine koyup yaklaşık 4 saat kadar çiğniyoruz. Çiğneyip hamur haline getirdiğimiz zeytinleri biraz sonra presimize alacağız. Tabii bu çiğneme esnasında da yağ çıkıyor. Bu çıkan yağı yaptığımız bir kanal vasıtasıyla kovalara aktarıyoruz. Çiğneme bittikten sonra presin içerisine aldığımız zeytin hamurunu yaklaşık 30 ton civarında basınç yapan presimizde sıkıyoruz. Bir müddet bekletiyoruz. Arada gelip tekrar sıkıyoruz iyice. Torbalar patlayana kadar sıkıyoruz. Çıkan yağ muşamba üzerinden akarak kovaların içerisine doluyor. Kovalardan büyük bidonlara alıyoruz. 19 litrelik su bidonlarını alıyoruz. Su bidonun üzerinde yağ, alt kısmında tortu, en altta da su birbirinden ayrışıyor.
Evet.
Sonrasında da En üst kısımdan bir hortumla yağı çekerek bidonumuza aktarıyoruz. Böylece ilaçlık yağımızı kendimiz, kendi emeğimizle, kendi zeytinimizle, kendi yaptığımız makinayla elde etmiş oluyoruz.